Allah, arkamda iki tane süper kahraman var ya. Bunlar da kim böyle? Bırakın lan beni, bırakın.
Oğlum sen bizim annemizle babamızın arasını bozdun lan. Seni Spiderman olarak bitireceğim oğlum. Kaçma lan, gel buraya, kaçma.
Bittin oğlum, bittin. Iron Man Rüzgar olarak bitirdim seni.
Az sonra.
Ah be aşkım ya, sonunda bütün dertlerden kurtulup evimize gidiyoruz.
Aynen öyle aşkım ya. Çok şükür birbirimize tekrardan kavuştuk.
Aynen öyle aşkım ya. Neyse boşver bunları, artık mutlu olalım. Şu tertemiz evimize de girelim şöyle. Açalım kapıyı. Ha? Lan ne olmuş buraya?
Aşkım galiba şu anda ev bayağı pisleşmiş ya.
Ya Miray aşkım pisleşmemiş ki burası. Resmen çöp olmuş ya. Çöp ev olmuş.
Vallahi aşkım doğru söylüyorsun ya. Evi örümcek ağları basmış tamamen.
Neyse Miray, bu evi tertemiz yapmamız lazım, tamam mı? Bu evde şu anda yaşanmaz ya. Çok pis kokuyor.
Tamam bir tanem, el ele veririz, bu evi pırıl pırıl yaparız. Çok güzel kokar ve çok temiz olur.
Haydi o zaman aşkım, bu evi temizlemeye başlayalım.
Fakir aşkım sen sadece yerleri temizle, tamam mı? Geriye kalan yerler bende.
Of of, her yerim çok fena ağrıyor. Kalkmak istiyorum buradan. İntikamımı almam lazım fakirden.
Tamam tamam dur, fazla hareket yapma. Zaten yaralısın bak, bir yerine bir şey olacak.
Vallahi Allah senden razı olsun ya. Bu zor dönemimde yanımdan ayrılmadığın için. Ama sen de beni anla lütfen. Bak popom çok pis acıyor. Şuradaki iğnelerin hepsini vurdular iyileşeyim diye. Ama çok fazla vurdular. Her yerim delik deşik oldu ya.
Tamam canını sıkma sen, tamam mı? Hepsi geçecek.
Ya şu hasta da iyileşti mi iyileşmedi mi bakayım. <clears throat> Merhaba. Vallahi seni çok iyi gördüm ya. Vallahi kendindesin maşallah, iyileşmişsin.
Ee, aynen aynen doktor bey. Şu anda o kadar iyiyim ki dışarı çıkmak istiyorum. Lütfen dışarı çıkayım artık. Lütfen ya, iyileştim bakın.
Doktor bey çok ısrar ediyor bana ya dışarı çıkayım diye ama çok korkuyorum, dışarı çıkarsa bir şey olur mu?
Hmm, dışarı çıkmak istiyorsan çıkabilirsin. Elimdeki sonuçlar da iyi. Ama fazla kendini yorma, tamam mı? Yeni iyileştin çünkü.
Oh be, çok şükür, yaşasın.
Teşekkürler doktor bey, hadi kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
<laughs> Ne demek kızım ya, bu bizim görevimiz. Kendini fazla yorma, tamam mı? Hadi görüşmek üzere.
Tamamdır doktor bey ya, çok sağ olun gerçekten. Ulan şimdi görürsün sen fakir, senden intikamımı öyle alacağım ki. Bittin oğlum sen, bittin.
Evet çocuklar, bu derste de sizlerle beraberiz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Vallahi çok iyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız? En sevdiğim ders sizin dersiniz öğretmenim.
Evet. Aynen öğretmenim, en çok sizin derslerinizi seviyoruz, değil mi Rüzgar?
Aynen öyle.
İyi bakalım çocuklar, bugün yine size çok güzel soru soracağım. Hadi bakalım. Şu anda tahtada tam tamına üç tane süper kahraman görüyorsunuz. Bunların adını biliyorsanız lütfen Yorumlara yazın. Hepsine kalp bırakacağım.
Arkadaşlar bu süper kahramanları yoruma yazın, tamam mı?
Aynen öyle arkadaşlar, yorumlarda yazın.
Yahu Arda sen soruyu bırak da üvey baba fakiri dövmüş diyorlar yahu, doğru mu?
Allah Allah ya, ne söylüyorsunuz?
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Siz arkadaşlar kafayı mı yediniz?
Çocuklar lütfen ses çıkarmayın, tamam mı? Derse geçin hadi.
Ya öğretmenim bırak Allah aşkına ya, babamı dövmüşler. Kalk Rüzgar, gidiyoruz.
Ulan kekolar, sizi var ya disipline verdim.
Ama ama öğretmenim lütfen yapmayın böyle.
İkiniz de sınıfta kaldınız bu sene. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Ya Ayda duysana oğlum, neye gidiyoruz böyle?
Ya Rüzgar bir sus da beni izle kardeşim, bir planım var.
Ya
Ayda sen iyi misin kardeşim? Elinde kumanda var, getirdin bizi oymayın derinliklerine, ne yapacağız burada?
Ya.
Rüzgar kardeşim, elimdeki bu kumandayla buradaki gizli kapıyı açacağım.
Ve buradaki gizli kapıyı
Açtıktan sonra süper kahraman olacağız.
Ne? Süper kahraman mı olacağız?
Aynen öyle kardeşim. İşte böyle olacak.
Ay.
Açıl susam açıl. İşte böyle. Hadi gel kardeşim, gel gireyim içeri.
Vay, bu nasıl bir yer lan böyle?
Gel kardeşim gel. Daha neler göstereceğim sana ben. İşte burası benim gizli mekanım.
Yani burada bütün izlediğimiz süper kahraman filmlerinin kostümü var.
Aynen öyle kardeşim. Mesela ben
Spider-Man olacağım.
Şimdi sende sıra kardeşim. Sen kim olmak istiyorsun?
Vallahi ben Hulk'la Demir Adam arasında gidip geliyorum ya.
Ya.
Yani Hulk çok güçlü aslında. Hulk alsam var ya her yeri yerle bir ederim ama... Ama Demir Adam'ı da almak istiyorum.
Ha?
Çok teknolojik ya. Elinden kolundan her yerinden füze çıkıyor. Her yeri patlatıyor.
Vallahi Rüzgar, ben Spider-Man alacağım da sen ne almak istiyorsan al, tamam mı? Çok ama çok az vaktimiz kaldı. O üvey babayı var ya doğduğuna pişman etmemiz lazım.
Tamam Arda tamam, üvey baba işini bana bırak. Giyeceğim kostüm Demir Adam'ın kostümü. Ulan üvey baba, demir adam olup seni varla yerle bir edeceğim. Yemek de yaparım, salçayla göbekte atarım, kalçayla çat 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 çat.
<laughs> Fakir ya gerçekten çok komiksin aşkım. Fazla bağırma bak, birileri duyacak, rezil olacağız.
Ya bırak Miray, duysunlar bizi, ne olacak, şu anda çok mutluyuz ya. Evimizi temizliyoruz, çok güzel bir şey bu.
Fakir bak masayı iyi temizle, tamam mı aşkım? Orayı hiçbir şekilde pis görmeyeceğim.
Tamam aşkım ya, niye kızıyorsun? Masayı öyle bir temizledim ki bembeyaz oldu. Eyt maşallah, işte böyle temizlenir masa.
Hadi fakir birazcık daha hızlı çalış, tamam mı aşkım? Daha bir sürü işimiz var.
Ah Miray Oh, çok yoruldum ya. Şu fırının da üstünü sildim mi işte tamamdır, pırıl pırıl oldu. Oğlum Arda, sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? Şu anda çok güçlü ve çok karizmatik olduk lan.
Oğlum artık benim adım Ayda değil. Benim adım artık Spiderman Ayda. Örümcek Adam Ayda.
O zaman benim de adım bundan böyle Rüzgar değil. Benim adım Teknolojik Rüzgar, Demir Adam Rüzgar, Iron Man Rüzgar.
O zaman haydi kardeşim gidelim ve üvey babaya gününü gösterelim. Oğlum üvey babayı bitireceğiz de şurayı kapatayım da kimse görmesin. Ha, şöyle de kapatalım, haydi şimdi gidelim.
Ulan her yerim ağrıyor be.
Tamam, fazla zorlama, bak bir yerini acıtacaksın yine.
Ah.
Hem daha yeni iyileştin sen.
Vallahi sen beni kafaya takma ya. Kötüye hiçbir şey olmaz.
Ha, yoksa siz kötü müsünüz?
Yok be kızım, lafın gelişi dedim ya. Ahan da araba geldi, hadi.
Nasıl yani ya? Ben de mi arabaya bineceğim yoksa?
Hanımefendi lütfen, siz benim zor zamanımda yanımda oldunuz. Lütfen gelin, sizi istediğiniz yere kadar bırakayım lütfen. Kendimi çok ama çok borçlu hissediyorum size karşı.
Yani şey, tamam, siz öyle diyorsanız öyle olsun.
Hadi Arda, üvey baba hastaneden çıktı. Gidelim ve onun işini artık bitirelim.
Allah Allah ya, sen de duyuyor musun? Böyle bir jet sesi falan var. Sanki üstümüzden uçak geliyor. Allah Allah, ilginç.
Allah Allah, ne öyle ki acep?
Haydi bakayım Yüzgay, şimdi bu üvey babayı yok etme vakti. Kelebek gibi uçayım, arı gibi sokayım. Gel lan buraya gel, bittin sen üvey baba.
Ulan sen benim kardeşimin nasıl moralini bozarsın? Gel lan, fakir amcayı dövmek nedir? Gel lan buraya, bittin oğlum sen, bittin.
Allah Allah ya, bu üsttekiler süper kahraman değil mi? Fakir diyorlar, Miray diyorlar. Lan yoksa bu fakirin çocukları mı?
Allah Allah ya, benim suçum yok ki, benim peşime neden düştüler?
Bittin oğlum sen, bittin. Seni bitirdim, mahvettim. Gel lan buraya gel.
Oğlum Arda, bunu durdurmamız lazım. Bir yolu yok mu ya?
Allah, bunlar beni öldürecek ya. Of, nasıl kaçacağım bunlardan?
Ya arkadaşlar gerçekten çok güzel domates tarlamız var değil mi?
İmdat!
Maşallah.
Aynen öyle fakir ya. Gerçekten domatesler çok güzel, kıpkırmızı. Şapkamızı da taktık, güneşten korunuyoruz hesabı.
Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ben galiba deli oldum.
Hayırdır abi ya, ne delisi, ne diyorsun sen?
Bebek surat domatesleri topladı topladı ya, hepsi güzel olduğu için şu anda kafayı yedi Gaffur abi. Ya arkadaşlar uçak sesi falan geliyor ya. Hayırdır inşallah. Umarım üstümüze uçak düşmez. <laughs>
Vallahi abi doğru diyorsun, şu anda bir uçak sesi geliyor. Hatta araba sesi de geliyor. Hı? Ne oluyor lan Lan o Arda ile Rüzgar değil mi?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arda Rüzgar niye böyle bir şey yapıyor ya? Vallahi fakir canım benim, senin çocuklar süper kahraman olmuş ya. Üvey babanın peşine düşmüşler.
Of ya, umarım kötü bir şey yapmazlar. Yoksa fakirin başı da derde girer.
Vallahi arkadaşlar umarım çocukların başına bir şey gelmez ya. Hemen şu tarla işlerimizi halledelim de şunların peşlerine düşelim. Bir şey olmaz inşallah.
Ulan bunlar benim peşimden ayrılmıyor ya. Of, vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Gazla gazla.
Eşhedü en la ilahe illallah, of ya, ne yapacağım ben, ben de öleceğim.
Sen merak etme abla, sana hiçbir şey yapmayacağız. Yanındaki terbiyesize yapacağız ne yapacaksak.
Aynen öyle.
Of ya, bunlardan kurtulmam lazım. Bırakın lan beni çocuklar, bırakın. Bak yoksa sizi döverim, tamam mı? Bırakın beni.
Arda fazla uzatma kardeşim, şunun önünü kes ve işini bitir.
Üvey baba, şimdi senin işini bitirdim.
Ah, lütfen lütfen dur, tamam mı? Lütfen bir şey yapma bana.
Vallahi üvey baba, annemle babamın arasını bozmadan önce düşünecektim bunu.
Hayır hayır dur evlat, lütfen, hiçbir şey bildiğin gibi değil, açıklayabilirim.
Ay hem çok heyecanlıyım hem de çok korkuyorum.
Bittin oğlum, senin işin bitti, al sana. Bunu sen istedin, al işte sana. Şimdi hiçbir yere gidemezsin sen.
Aferin Arda, vallahi çok iyi iş çıkardın kardeşim ya. Adamsın adam.
Allah, şimdi ne yapacağım ya? Arabayla hareket de edemiyorum. Bunlar bana doğru geliyor. Of, umarım bir şey yapmazlar. Durun çocuklar, lütfen durun lütfen. Bak size şeker veririm hem.
Ulan sence bizim şekerle işimiz olur mu be? Biz süper kahramanız. Şimdi in arabadan, tamam mı? Abla sana bir şey yapmayacağız, korkma. İn lan üvey baba, in arabadan, döveceğiz seni.
Hadi kardeşim bizim sözümüzü dinle, çık dışarı.
Tamam çocuklar, tamam, sakin olun.
Allah, hemen benim buradan kaçmam lazım.
Hop birader, sen buraya bak, buraya, al sana. İşte böyle.
Lan dursana. Aa, ulan ulan nasıl kafa attı bu bana ya?
Allah, buralar karışacak, hemen kaçmam lazım.
Vallahi adın üvey baba mıdır nedir hiç bilmem ama benim adım Spiderman Ayda, tamam mı? Ben adama kafa atayım.
Çocuklar çocuklar tamam durun lütfen lütfen, affedin beni.
Ya üvey baba ne affetmesi. Şimdi bu sopayla da ben döveceğim seni, değil mi Arda?
Oğlum dur, oğlum dur, lütfen vurma bana, lütfen lütfen.
Vur Rüzgar vur, tamam mı? Bir de bunu sopayla döveyim.
Hayır, aa, hayır vurma, aa, ulan her tarafım şişti, her yerim mosmor. Aa, Allah vurma sana.
Al sana, al sana, bir tane daha, bir tane daha, işte böyle.
Aa.
Şimdi bu şehri terk edeceksin, tamam mı üvey baba bozuntusu?
Oğlum Rüzgar tamam lan, fazla vuruyorsun bak şimdi ölecek mi ölecek, başımıza kalacak. Hadi gel gidelim, yeter bu kadar.
Ulan, ulan fakir sen göreceksin, öyle bir intikamımı alacağım ki senden.
Tamamdır kardeşim. Çok güzel intikamımızı aldık. Hadi gel gidelim.
Aa, her yerim ağrıyor. Ama siz bittiniz oğlum. Bebek surat şehrine geldiğime pişman ettiniz. Bittiniz siz. Açıl lan kapı. Of, elimi de kaldıramıyorum ki. Ama bu şehirdeki herkesi bitireceğim. Başta fakir olmak üzere. Eee çalış sen de be araba. Yeter artık. Ah işte böyle. Bu şehirdeki herkesten intikam alacağım. Ya ben öleceğim ya da onlar. Çocuklarına beni dövdürmek nedir ya? Bu nasıl intikamdır? Bittiniz oğlum, bittiniz. Hepinizi bitireceğim. Hepinizi mahvedeceğim. Bebek surat şehri diye bir şehir olmayacak lan bundan sonra. Oo.